Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm hepinize. Bugün bambaşka bir yolculuk yapacağız. Sizinle birlikte gerçekten bir doğa harikası keşfedeceksiniz. Şöyle malzemelerimizi alalım. Gördüğünüz gibi benzinimiz de var. Bugün ot motoruyla tırpan yapmaya gideceğiz. Şuraya malzemelerimizi koyduk. Benzini de koyalım. Yedek benzin. Gördüğünüz gibi makineyi motorun ön bölümüne sabitledim. Halatlarla bağladım. Honda Activa gördüğünüz gibi ne kadar kullanışlı değil mi? Her yola geliyor. Ben bununla çimento bile taşıdım. 50 kiloluk çimentolardan hem de. Hiç problem yaşatmıyor gerçekten de. Neyse, yavaştan yola çıkalım. Seyahat de oldukça güvenli arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Her şeyi güzelce bağladım, sabitledim. Üzerim biraz tozlu olabilir. Biraz tırpan yapmıştım. Şöyle sağımıza solumuza kontrol ederekten bir motorcu arkadaş geçti. Yola çıkalım. Bakın arkadaşlar, daha doğal güzellikler burada başladı. <clears throat> Karşı tarafa tepeleri görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar muazzam. Gerçekten. Bu arada motorun yokuş performansını da keşfetmiş olacağız. Çünkü şu an gittiğimiz yol aşırı virajlı ve aşırı dik bayırlar var. Şu an ne kadar eğimi algılayabiliyorsunuz bilmiyorum ama oldukça dik bir bayırdan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi performansı oldukça başarılı. Ağaçların arasından süzülüyoruz adeta. Karşıya bakın, mükemmel. Yalnız buradan aşağı eskaza bir uçarsanız bayağı bir yanarsınız. Arada aynalardan kontrol ediyorum arkadan araba gelip gelmediğini. Şu anlık herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Araba olursa bu şekilde yol veriyorum.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir tane ticari de gelmiş. Şu an yavaş yavaş rampa rahatladı gibi. Buradan sonra bir düzlük var. Buraya viraj döndükten sonra başlıyor. Şahan Bey'in düzlüğü dedikleri bir yer. Burada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim gittiğim yön bayır aşağı kalıyor. Ancak arabayla diğer yönden gelirseniz arabayı istop ettirdiğiniz zaman araba kendi kendine yukarı gidiyor. Bu arada ağaçları görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar muazzam. Gerçekten harika. Hazır önümüz boşken biraz hızlanalım da dedik. Buraya kadar düzlük güzel, iyi, tamam. Buradan sonra tekrar bayırlar başlıyor. Bayağı dik bir bayırdan çıkıyoruz. İleride. Bakın şu an başladı o dik bayır. Performansı görüyorsunuz, hani 60 küsürle girdim. Şu an bir tık 50'lere düştü. Yokuşun en dik olduğu yer virajda mevcut. Burada 40'la çıkıyoruz. Ve biraz yükümüz de var tabii ki. Gördüğünüz gibi motor yüklü oldukça. Gördüğünüz gibi muazzam bir şekilde, gayet iyi bir şekilde çıktık. Arkada bir kişi olsa da bence çok rahat bir şekilde gideriz. Çünkü aldığım yükler hemen hemen bir insan kadar ağır. Daha koltuğun altında da bir sürü malzemeler var. Karşı düzlükler, ova. Size bir görsel şölen yaşatıyorum adeta. Başka yerde bulamazsınız. O yüzden kanalımı beğendiyseniz, videomu izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, tavsiyeler vermeyi unutmayın. Tavsiyelere açığım. Buradan şimdi bir deneyim daha yaşayacağız. Taşlı yolda, toprak yolda sürme. Bu da bir deneyim istiyor. Çünkü bu scooterların ön tekerleri ince ve küçük olduğu için malum kayma ihtimali var. Özellikle sert toprakta değil de iyi yağmur yağmış, burası göl olmuş. Özellikle sert toprakta değil de böyle çakıl taşlarının olduğu alanlarda ön teker dengesiz bir şekilde kayabiliyor. Bakın çakıl taşlarını görüyorsunuz. Taşların az olduğu bölümlerden ilerlemeye çalışıyorum. Ama yine de var tabii ki. Gördüğünüz gibi yine ağaçların arasından ilerliyoruz. Her taraf yer yemyeşil. Birazdan muazzam bir manzara sizleri karşılayacak. Bakın burası su deposuymuş. Bu depoyla alakalı da bir anımız var. Bir keresinde bunun kapısını çalmışlardı. Bizim tarlaya atmış çalan hırsızlar. Yakalanmak üzereyken oraya atıp kaçmışlar. Daha sonra gelip alırız diye. Ben de eskaza o gün tarlaya gelmiştim. Kapıyı orada görünce bir anlam verememiştim. Sonunda kapının sahipleri gelip almıştı. Evet işte bakın, muazzam manzara karşınızda. Burada pek yapılanma yok. Yavaş yavaş seyrek bir şekilde evler yapılıyor. Bakın işte, uf, gerçekten muazzam. Bu arada bu yolun en tehlikeli yeri burası. Çünkü çok dik bir iniş var. Buradan çok hızlı giderseniz tekerin kayma ihtimali var. Kontrolü kaçırabilirsiniz. O yüzden kontrollü bir şekilde iniyorum. Burası da en çakıllı olan bölge neredeyse. Bakın karşı taraftaki tepeleri görüyor musunuz? Burada bile muazzam bir villa yapmışlar bakın. Etrafı kapalı, ne güzel. Doğayla iç içe. Neyse biz ilerlemeye devam edelim. Burada biraz daha yol topraklaşmaya başladı. Yol iyice kötüleşti. Gördüğünüz gibi macera motoru gibi Honda Activa her yola geliyor. Dağ başında da gidersin, şehirde de gidersin, her yerde gidersin. Burada biraz çukurlar var, dikkatli açalım çukurlardan. Evet bakın. Burada da bir tane çiftlik kurmuşlar sanırım. Tavuk çiftliği gibi bir şey. Gördüğünüz gibi her taraf fındıklık. Buradan tırlar mı geçiyor, ne oluyor? Bu yeri yapmışlar. Şimdi zeminde taşlar olduğu için direksiyon kontrolümü de düz tutmam lazım. Sağa sola çevirirsen kayabilir. O yüzden hani bir tık yavaş ilerliyorum. Şimdi zaten tamamen taş yol da bitiyor. Buradan sonra toprak yola geçiyoruz.
Zaten gelmek üzereyiz, birazcık daha ileride. Gördüğünüz gibi toprak yolda da biraz aslında kayma ihtimali biraz daha az ama zemin çok düz değil. Sallana sallana ilerliyorum. Yüküm de var. Motor zarar görsün istemem. Bağlar zayıflasın istemem. O yüzden biraz yavaş ilerliyorum. Bakın buralarda bile kulübeler mevcut. İnsanlar yaşıyorlar. Bakın artık ot da çıkmaya başladı yolda. Artık yolda tamamen otlar motlar ne ararsam var. Bakalım ileride bizi ne karşılayacak. Bayağı fındıklar yola kadar gelmeye başlamışlar. Ve geldik arkadaşlar. Tırpan yapacağımız yer burası. Gördüğünüz gibi geçen gün gelmiştim. Birazcık yapmıştım. Bugün de devam edeceğim. Motoru şöyle güzelce paylaşayım ve size manzarayı göstereyim arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir manzara burada. Ayrıyetten kamp sandalyesi, kamp masası, onları da getirdim. Size burada kahve keyfi yaparken de fotoğraf atacağım. Bakın ağaçlar, doğa, tam bir Karadeniz havası. Manzarayı ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama bakın karşıya el sallıyorum adeta. Muazzam gözüküyor gerçekten. Neyse, hayırlı günler arkadaşlar.